Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Selim bugün tamirci oluyor. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir tamir çantası var. Ve burada paraları var. Şimdi Selim bize tamir çantasını açıp malzemelerini gösterir misin? Oo, bir sürü malzemeleri var. Hadi bakalım masaya yerleştir bunları. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar çok malzemesi var. Oo, bu matkap mı Selim? Ah, ne kadar güzel, kocaman. Ah, bu bir pense galiba.
Evet.
Ah, Selim'in bir çekici var.
Küçük.
Bu küçük çekiçmiş. O da ne?
Adadat.
İngiliz anahtarı mı?
Evet.
Ne kadar güzel arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar da büyük. Çok güzel malzemeleri var. Bakın burada bir tane daha matkap çıktı. Çok güzel. Bu nedir? Oo, çok tatlı. O bir testere. Dikkat et, elini kesme. Hop. Bakalım başka neler var. Tornavidamız çıktı. Evet arkadaşlar, bakın Selim'in masasına. Doldu bile doldu. Daha neler çıkartıyorsun ya? Çivilerimiz de var. Ve bitti kutumuz. Kutumuzu şöyle kenara koyalım. Evet Selim, bize şimdi anlatır mısın bunlar ne?
Bu çiz.
Böyle kesmek için mi kullanıyoruz?
Hı.
Telefon çalıyor Selim, telefon çalıyor. Telefonun hemen aç. Alo. Kaza oldu, kaza. Hemen lütfen gelin, hemen. Eşyalarını topla, eşyalarını sandığa topla, kaza olmuş. Ya bir şey olduysa hemen gidip bir bakmalıyız Selim.
Ama aç.
Paralarını koydu. Hemen toplayalım hadi. Toplayalım. Kaza olmuş, hemen.
Ben Moyis.
Hemen toplayalım. Evet arkadaşlar topladık. Şimdi hemen hemen arabana bin.
Ama aç aç.
Hemen. Arabana bin.
İyi çiçek.
Herhalde kaza olmuş. Hemen gitmeliyim. Yoksa geç kalırım.
Kaça oldu?
Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar büyük bir kaza olmuş. Hot Wheels arabalarının hepsi burada kazaya gelmiş. Polis yok mu burada?
Var.
Evet Selim, hemen tamire başlamalısın.
Oh Selim Bey, hemen gelmişsiniz. Yaşasın. Tüm arabaları tamir etmemiz lazım çünkü.
Evet arkadaşlar, Selim şu anda arabaları tamir etmeye çalışıyor. Bakın bu arabamız artık kazadan kurtuldu. Bu arabayı da tamir ediyor. Ah, otobüs de kurtarmış, onu da alalım. Mor arabamız da gidiyor. Turuncu arabayı da aldık. Teşekkür ederim Selim. Beni kurtardın. Evet, Selim matkabı çıkardı ve tamire devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Selim neredeyse tüm arabaları bitirdi. Buradaki başkanmış. Araba başkanı. Selim neredesin Selim? Yaşasın, Selim tüm arabaları kurtardı arkadaşlar. Bakın buradaki hepsi kurtuldu. Başkan arabamız da burada. Çok teşekkür ederim. Tüm arabalarımızı kurtardı. Teşekkürler Selim Poyraz. Evet arkadaşlar, Selim malzemelerini toplayıp iş yerine dönüyor. Evet, evet arkadaşlar, bugünlük işimiz bitti Selim'le. Gördüğünüz gibi etrafı da topladık. Arabamız da burada. Görüşmek üzere.
Ç, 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 ç.